Şimdi bizim İslam sanatlarımızda da esas olan ayettir. Yani Allah'ın kelamıdır. En büyük yaratıcı. Ondan sonra peygamberin sözleridir. Ondan sonra da güzel sözlerdir. Ya atasözleridir ya güzel insanın ruhuna hitap eden şiirlerdir. İşte mesnevi dörtlükleri gibi. Esas olan budur. Bu güzel sözü hattat güzel bir yazıyla yazar. Ondan önce kağıdını aharlar. Yani güzel yazabilmek için güzel bir zemin elde eder. Veyahut işte Ebru sanatçısından bir ebrulu kağıt alır. Hattını yazar. Ondan sonra o hattı daha zengin, ilgi çekecek hale getirmek için etrafını tezhiple süsletir. Veyahut işte ebru paspartularla zenginleştirir. Ondan sonra o eseri muhafaza etmek için çerçeveciye gider ve o esere uygun gayet güzel bir çerçeve, altın varaklı bir çerçeve alır. Ve ondan sonra onu asar ve bütün bu emeğin mahsulü meydana gelmiş o çerçeve o kişiye önce huzur verir. O emeklerden dolayı. Çünkü Allah emekleri zayi etmem diyor. Onca kişinin o emeği bir eserde insanı rahatlatıyor. Rahatlattıktan sonra ne yapıyor? İşte tezhibi kim yaptı falanca, hattı kim yazdı filanca. Bu teferruatlardan sonra burada ne yazıyor? Esas mesaja gelir. Ve o sözün de manasını öğrendikten sonra artık o insan çepeçevre mutluluk içindedir, huzur içindedir. Ve her baktığında aynıdır. Hiç bıkmaz. Onun için klasik denmiş. Yani modası geçmeyen, her zaman tazeliğini koruyan demek. Şimdi burada benim bunca eserim var. Bunların hiçbirinden ben bıkmadım. Yıllardır, 30 senedir duranlar var. Onlara baktıkça hep tazeleniyorum. Gelen insanlar da yani girdikleri zaman etkileniyorlar. Neden? İşte Allah o emekleri zayi etmiyor. Siz günlerce, saatlerce gözünüzün nurunu veriyorsunuz. Yani gözün nuru parayla karşılanmaz. İşte ancak insanların teşekkürü o nuru telafi ediyor. Batı sınırlı, her şeyinde sınırlı ve materyalist. Doğu ise daha hissi, ruhani.
Dinlerden ötürü tabii kaynaklanıyor bu. Şimdi Batı'da sanatçı kendini meşhur etmek için sanatını araç olarak kullanıyor. Doğu'da ise sanatçı amaç olarak sanatını yapıyor. Aradaki büyük fark bu. Batı'da uzaklaştıkça eseri görürsünüz. Ebatlar büyüktür. Doğu'da ise ebatlar küçülür, yaklaştıkça detayı görürsünüz. Gene Batı'da esere bakan herkes ayrı bir yorumda bulunur. Bizde ise, Doğu'da ise herkes aynı mesajı alır. İslam sanatlarında, klasik sanatlarda felsefe ağırlıklıdır. Kişi ruh hali neyse onu görünür kılar. İşte o görünen de eserdir. Aynen bir anne gibi. Çocuğun 9 ay karnında taşır, onun sancılarına, perizlerine, acılarına ortak olur ve bir sancıyla, yani ızdırapla o çocuğu meydana getirdiğinde bu sefer huzur ve mutluluktadır. İşte biz sanatçılar da aynı. Ne zaman ki o eserini meydana getirir, ondan sonra o huzurludur, mutludur.